Evet.
Anne video çekeceğiz mi?
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Selahattin'le birlikte Clash Royale çekeceğiz. Na, nasılsın kanka, iyi misin?
Şey
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim kanka, Allah'a şükürler olsun. Kanka ben şu desteğiyle giriyorum.
Bu arada arkadaşlar bugün iki ve ikiyi test edeceğiz. Kanka sana attım isteğimi.
Hemen geleyim.
Beyler nasılsınız? Video.
Video az hemen durdurup geleceğim. Geldik arkadaşlar, bir sıkıntı oldu.
Aynen.
Ben direkt ben direkt alıyorum ya.
Kanka sen direkt ol. Oha.
on on seviye var bak. Yok ben dokuz seviye lan daha hala.
Kanka ben
Adamlar nasıl yedi seviye acaba?
Kanka ben minyon sürüsü attım.
Kanka adam vuracak. Vurmasın.
Kanka şövalye attım.
At hemen at at at. Ben şuraya bu arada alev topu atayım da.
Aynen. Gitsin. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bu videoya on like.
Bu arada ya bu arada yanımızda Emirhan var.
Emir şu an
Beyler nasıl dediğiniz?
Emir şu an sıcak arkadaşlar. Konuşacağız ama şu an değil. Şu an sıra sıra yapacağız. Emir kanka sen şu an sus.
Aynen diğer diğer oyunda Emirhan olacak. Kanka şuraya koyuyor.
Kanka Pekka vurdu yalnız. Pekka yine vurdu yalnız. Allah'tan şey var.
Çok iyi. Aynen tomruk var. Bende daha efsane yok.
İzik, e...
Efe yedinci arenada, ben on, ben beşinci arenada, Emirhan da daha birinci arenada arkadaşlar. Emirhan, Emirhan daha yeni başladı.
Daha yeni başladı. Bugün başladı.
Bugün başladı yani. Hatta belki sesini duyuyorsunuzdur.
<laughs> Aynen arkadaşlar, ben niye konuşmuyorum? Ben videoyu çekemiyorum. Şu an bu videoya on like gelir mi?
Aynen. Ben de biraz
Dedim doksan görüntüleme ve dört altı like gelirse yapacağım dedim. Geldi arkadaşlar. En yakın zamanda boyatacağım yani.
saçlarını.
Onu da ve facecam'de göstereceğim.
Yani saçlarını boyatacak Efe.
Facecam arkadaşlar, kanka tomruk yok kusura bakma.
Evet.
Facecam arkadaşlar nasıl yap nasıl desem, Facecam'e ne zaman yapacaksınız derseniz arkadaşlar elli abone de yapacağız.
Facecam dedim ama ne?
Facecam değil mi oğlum?
Hani de saçı nasıl boyatılıyor zaman?
Facecam, yani facecam dedim dedim.
Boyatacağız oğlum işte, bir türlü yatıp boyatacağız.
Değişkenli vardı.
Adamlar fail bir zehir attı kanka.
Oğlum kuaförüme götüreceğiz telefonu.
Yani
Boyatıp geleceğiz işte.
gerçekten boyatacak yani, şaka maka yok.
Hay başlayayım.
Hatta şey yaparız. Bir videoda saçı oluyor. Saçları
Kanka adam ben dalıyorum.
Kanka al at o barbarı.
Attım valla. Hadi oğlum bu adam tomruk attım.
Kanka at at. Tomruk at. Ha adam.
Geç attım ama.
Olsun. Bayağı bir şey.
Vur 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 vur.
Bayağı kendimi Tamam.
Tamam tamam tamam. Çak kanki.
Kazandık arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Emirhan'la maç yapacağız. Hemen durdurup geliyorum. Geldik arkadaşlar. Yanımda Emirhan var. Kanka nasılsın?
İyiyim.
Hemen şu üçüncü sıra çak. Bir de su düşüyormuş. <laughs> Emirhan ya senin sıradanlar bayağı düşük oğlum ya. Sen yenemeyeyim ki maç.
Aynen.
altı level ve efsane var neredeyiz.
Bu arada izleyen benim. Kim diye sorarsanız.
<laughs> Kanka sen bu arada sus.
Tamam.
Ben direkt bodosama dalıyorum yine.
Benimki daha yükleniyor ya. Benim telefonum.
Emirhan senin internetine... Oğlum adamın interneti yok. Emirhan tekme tokat dalıyorlar Emirhan.
Ben daha yeni geliyor geldikleri.
Emirhan kule gitti Emirhan.
Daha yeni geldi benimki. İnternet yavaş ya.
Selo niye oynuyoruz ya? Diğer iki tur arkadaşlar seriyle oynayacağız. Emirhan bir kartlarını yükseltsin de gelsin buraya. Diyorlar ben proyum. Nasıl pro ya? Adama bak engellemiyor ki kartları.
Engelleyeceğim iksirim yok.
Bu arada adamlar size Bu arada adamlar sizi haşat etti.
Hani isim yok lan?
Ha.
Neyse bir kuleyi alsak yeter. Bak tamam o kule bizde. O kule bizde.
Ezik şeyler olduğu için ezik şeyler koyuyor.
Tamam o kuleyi aldık biz.
Adamlar da tek attı.
Biz zaten o kuleyi aldık. Oğlum bebekler geri geliyor. Kanka bu bebekler dört otuz ikiymiş.
Aynen tam ben de öyle diyecektim.
Hadi üç taş gidiyoruz.
Üç taşa gidiyoruz.
Em Selo üç taşa gider miyiz?
Bir de şu an bu kombayla gideme, gidemezsiniz.
Mini Pekka koydum.
Gibi.
Gidemeyiz. Gideriz lan. O Pekka bir kere vurdu mu gidiyor zaten.
O Pekka bir kere vursa tamam.
Tam bin canı var alırız ya.
İnşallah.
Balonu bıraktım.
Balon.
Emirhan, Emirhan çabuk bebek ejder at çabuk.
Hop attım.
Emirhan. Emirhan tamam. Emirhan o bizde. Yes, çak kanki. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz yine. Gel geri geldik arkadaşlar. Selo ile bir daha maç yapacağız. Şu an arkadaşlar üç taş üç taş gidiyoruz. Tabii o da benim sayemde. Adamların bir es...
Aynen.
Kanka çabuk gel Selo.
Arkadaşlar hemen hemen durun. Geliyoruz hemen.
Geldik geldik.
Geldik. Tamam arkadaşlar. Tam videoyu durduruyorum.
Evet.
Golemi bırakayım mı?
Bırak kanka.
Bırak.
İmam bize konfeti at, adamları atma.
Aslan adamları at komple. Adamlar biraz gaza gelsin.
Yok.
Gaza gelince adamlar önüne gelen kart atıyorlar ya.
Olsun.
Bak mesela adam Emin adama adama sanki konfeti adam, adam gaza geldi la.
Aynen.
Sen buna vur.
Cehennem kulesine minyon sürüsü atayım mı?
At.
Attım gitti.
Lan. Allah seni alsın.
Tamam, neredeyse her şey bitti.
Tamam yürü yürü.
Bebek ejder attım.
Vurur mu lan şey? Vuramaz.
Adamlar güzel bir tomruk attı.
Aynen biz atalım. Boşu boşuna tomruk attım ya.
Ama adamlar bir şey koyamadı.
Biz zarardayız ama.
Süper.
Diyeceğim de onlardan da süper yedik.
Emirhan sus tamam.
Hala iki Supercell kapışıyor.
En güzel Supercell benim.
<laughs>
Oğlum bu adam gaza gelmiş ya. Oh çok güzel.
Mükemmel.
Mükemmel bir atlayış. Emirhan sus diyorum oğlum.
Tamam, kule bizde.
Adamlar elini başladı.
O kuleyi alamazsak yok artık.
Biliyorum.
Lan vur. Vallahi alamadık. Ha, aldık.
Benim bombacı aldım.
Elit barbarlara koydum. Çabuk inşaat. Vur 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 vur.
Adamlar iskelet orduları haşat oldu. Kanka ben ben bir dahaki maç öfke mi atsam?
Tamam.
Elit barbarlara öfke atarım.
Aynen. Kalk sen orada minyon sürüsünü yükselt.
Gerçi öfke yok ki bende. Var mı?
Vardır lan. O kadar değil. Beşinci anne söyle. Ben de bodoslama giriyorum.
Allah, bağlantı koptu.
Ben size nedense.
Bittik.
Bağlantı koptu. Ha, giriyor.
Kanka ben bittim bu arada. Adam bodoslama giriyor.
Arkadaşlar internet kesildi, kusura bakmayın.
Ne kusuran aynı internete bağlanıyorsun. Benim niye gitmiyor?
Bilmiyorum. Dört kişi bağlanıyor. Kaç kişi bağlanıyor?
Üç. Çukurayı verme. Bu sefer üç taç çekemeyeceğiz ya.
Aynen. Bir taş da yeterli.
Yani nazar değil.
Sağ menzilli koydum mezar taşını.
Ben de sol menzille elli barbara koydum.
Sağ ol.
<laughs> Sen de sağ, ben de sol.
Ben kartı buraya koyayım, sen de oraya geliyor.
Yok kazandı.
Çak kanka. Sen neyle oynayacağız? Çünkü Emirhan oynamayı... Emirhan aslında oynayacak gidiyorlar. Emirhan hesap ama bir kere daha sakin oynayacağız.
Kaybettik. Almıyor.
Kaybettik mi? Korktum lan. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Hemen atayım ben kanka sana.
Evet.
Attım. Gir kanka.
Evet.
<clears throat> Şu ana kadar arkadaşlar bir kere bile yenilmedik.
Aynen.
Bir dakika. Heh. Kanka dur, ben daha yeni giriyorum, dur.
Şu an bir kere bile yenilmedik. Diyor yine.
Ye- yenilmeyeceğim lan. <laughs> Kanka nazar değecek yalnız.
Aynen. Bu arada ben deste değiştim.
Ben ben değiştim. At sen kanka, at oraya, at şeyi at.
Bir dakika.
Prensi at lan, prensi.
Buraya. Haydi.
Sıçtı. Vallahi bitti. Roket atmak zorundayım.
At.
<clears throat>
Of kaynadı be. Fırına hangi renk? Sağ menzili mi koyayım?
Sola koy. Lan çabuk koy, sola koy. Lan koysana. <laughs> Ya iki saatte koydu ya. Kule gitti kule. Gitmemiş lan. Ya.
Ya ne?
İki saatte koyuyor kanka bu arada.
İklim donması dolmaması benim mi suçum?
Evet adam adam elektroyu çıkardı.
Hayda.
Yeter lan bana.
Yeter attım zehir valla.
Ne mesajı geldi? YouTube. Tamam, adamın bir kulesini aldık. Tamam. Kuleleri hep ben alıyorum zaten. Siz hiç almayın.
Ödeşmiş oldu.
Hep ben alıyorum anasını. Bir kere de siz alın kuleye. Dal. Koy.
Bu sefer benim sayemde oldu.
Sıçtı. O vurur. Pekka vur. Vurmadı.
Vur, vurdu.
Vur. Aa.
Nasıl vuramaz ya?
Kanka kulenin canı üç yüz üç bin yüz otuz bir. Adam mal mı?
Ne oldu ki?
Adam nereye fırçattı kanka?
Ha doğru gördüm, gördüm ya.
Görmedin mi? At prens at.
Arkadan bir gol attım.
At, ben de golem attım.
Aha.
Şuraya bir de top koyayım.
Oğlum insansız mıyız ya?
Aha. Nereye top koy? Oha. Yuh yuh. Dondur.
Güzel yaptım.
Uş. Rahatla, rahatlama challenge.
Orayı ben engellerim.
Engelle. Ben de oraya bir roket atayım bari.
Tamam o kule de bizde.
Oha direkt.
Bak yine bütün kuleleri ben aldım. Ne anlamı kaldı bu?
O kuleyi benim sayemde aldım.
Kulemi koyan kim kanka?
Dondurmayı koyarsın.
O da var. Lan adamı engellesene.
Nasıl engelleyebilirim? Kanka savaş savaş.
Yenemedik yenemedik. Dayan. Abi.
Ay.
Nazar değdi. Nazar değdi.
Üç taç yedik.
Emirhan üç taç yedik. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyor. Geldik arkadaşlar. Bir işimiz çıktı hemen. Taç sandığını açak. dört yüz yirmi bir altın. iki taş. sekiz barbarlar. altı üç silahşör. kırk üç çarpma. Bir kare teras. Hemen ben atayım kanka. Sen bırak ben atayım. Ben atayım ben atayım.
Ben attım. Ben at.
Benim atasım var ama.
Tamam at.
<laughs>
Katıl diyelim.
Çocuğa sandık kazandırıyorum bildiğin ya. Emre senin yüzünden altı level olduk.
Bu sefer hızlı gireceğim.
Keşke şunu Türkler yapsa. Bittin oğlum sen vallahi. Bittin oğlum sen yazarsa direkt bunu yapacağım. <laughs> Aa bak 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 roket atmak zorundayım. Sıçtık.
Bekle ya. Şurayı temizlesene be.
Temizliyorum oğlum işte.
Tamam. Mini P K ile deve atacağım buraya.
Dört level. Atma. Emre ya şurayı korusana.
Şurayı bir yavru yavru ejderha atacağım. Koydum. Yavru ejder. Geç koyuyorum.
Senin yüzünden roket attım.
Ama iki tarafı da koruyor musun? Benim geldiğinde. Sen de koysana.
İksir yok oğlum. Ben direkt... Tamam oğlum bitti bitti. Maç bitti.
Hı, hı.
Ben ellemeyeceğim bile, bitti maç. Şuraya bir, şuraya bir elit barbar atayım.
Ben de koyayım lan.
Tamam o kuleyi de aldık.
Şuradan bir devi koyalım.
Oh tamam o kuleyi aldık. Oğlum orayı ne yaptın? Üç tane çekemeyiz biz adama Emirhan. Hiç, hiç zorlama. Zaten bütün kuleleri ben alıyorum şu ana kadar. Arkadaşlar Serpil'le bir maç daha yapacağız. Daha yapmayacağız. Çünkü video bayağı bir uzun oldu. Bayağı oldu hatta. Bayağı.
Yavru ejder oraya alamaz. Yani yine pek kalsın.
Oha.
Ağzım açık kaldı işte.
Tamam biz de adamın oraya attık. Biz de adamın
Aldık da ortayı.
aldık al. Alamadık.
Alamadık. Şey şey alıyor.
Ah ah. Adam patladı.
Eyvah. Oyala şunu, ne varsa koyacağım.
Koş sen.
Ben de adamın kulesini aldım. Lan bari o kuleyi alak be. Al o kuleyi al bari ya. Şimdi arkadaşlar hemen videoyu durdurup Selahattin'le oynayacağız. Geldik arkadaşlar. Şimdi seri oynayacağız. Kanka ben atıyorum.
Neden illa sen?
Çünkü neden olduğu için neden. Tık life. Oo bitch.
Alakasız.
Ben her şeyi tıklaşlanan bir velet videosu çektim. <laughs>
O da abisiyle ilgili.
Bak diyorum ki sen masum, o diyor sen kendi tipine bak, sonra diyor Tık life velo velo. <laughs> Tövbe. Ben gidiyorum bodosama yine.
Dayı ne yaptın? Adamlarda da golem var.
Bizde de var oğlum. Onlar varsa bizde de var.
Teşekkürler yere.
Uş. Vur lan kuleye vur. Kuleye vur.
Dondurma atsam yedin.
Atma. Kuleyi aldık zaten. Biz roket var bende. Şimdi şu golemi dolduracağız. Ah ah. Adam patladı. Tam bir ne ne gene fotoğraf hastası ya.
Son, kanka.
Dondur.
Dondurdum.
Lan son saniye niye dolduruyorsun?
Ya <laughs>
Sen öyle pep istedim. Çok güzel. Setin çarpması tek tatmıyor.
kanka ne yaptın?
Kuleyi aldım.
Ha. Ben diyorum bu çocuk kral kulesini mi uyandırıyor?
<laughs> Yine trolleste.
Korktum abi ya.
<laughs> Video on altı dakika oldu abi.
Ha.
Ha. Ben bu videoyu atacağım ama.
Bayağı uzun oldu. Aynen.
Hadi internet de var, atarız. Dal Selo, dal dal. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dondur orayı lan, dondur. İskeletleri al.
İskeletleri donduracağım.
İskeletleri mi donduracaksın?
Dondurdum.
Aferin.
Aferin sana.
Yani evet. Oğlum Selo çarpma tek atmıyor.
Yaşasın.
Kanka bu niye vurmuyor onlara?
Top.
Top attım ya. Top. Çok güzel.
Şimdi oraya mini pek atayım mı?
At.
Atmayacağım.
At. Ama ben bunu atacaktım.
Tamam.
Tamam.
Allah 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 dedi.
Ah. Ne oluyor lan?
Lan ya.
Lan nereye attın? Neyse Allah'tan ben de yavru işte var.
Bana fake attılar.
Kanka, oğlum çarpma atma.
Kanka fırın bıraktım.
<laughs> Kanka bittik.
Hayır öl. Benim çarpma tek atmıyor. Ben proyum.
Senin çarpmanı sokayım.
<laughs>
Ofle de gitti.
Dondurdum.
Dondurma yapma oğlum. Son saniye niye atıyorsun dondurmayı?
Can sıkıntısı.
Yeter lan.
Şimdi oraya bak kaynayacak. Ve bir videonun da sonuna gelelim.
Ee, sus lan, ben bahsedeceğim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like, abone ve dislike diyecektim lan nasıl. <laughs> Yorum atmayı unutmayın. Bu videoya on like bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.